Sıradaki konumuz tam sayılarla çarpma işleminin özellikleri. Çarpma işleminin bahsedeceğimiz beş tane özelliği var. Birincisi değişme özelliği. Bir çarpma işleminde iki tane tam sayının yerlerini değiştirmemiz sonucu değiştirmeyecektir. Bu özelliğe değişme özelliği denir. Hemen örneklerimize bakalım. Eksi beş ile artı dördün çarpımı eksi yirmiyi vermiş. Sayıların yerlerini değiştirmemize rağmen artı dördü başa, eksi beşi de ikinci sıraya almamıza rağmen sonuç yine eksi yirmi çıkmış. Böylece sonuçların eşit olduğunu görmüş olduk. E, bu sebeple tam sayılarla çarpma işleminin değişme özelliği vardır diyebiliriz. İkinci özellik birleşme özelliği. üç ya da daha fazla tam sayıyı çarparken işleme istediğimiz iki tam sayıyı çarparak başlayabiliriz. Buna birleşme özelliği denir. Örneğimize bakarsak eksi iki, artı üç ve eksi beşin birleşme özelliğinden faydalanarak nasıl çarpıldığını inceleyelim. Birinci durumda, şöyle hatta birinci durum diyelim şuraya. Birinci durumda eksi iki ile artı üçü birleştirdik. Eksi iki ile artı üçün çarpımı bize eksi altıyı verdi. Daha sonra bulduğumuz bu cevapla üçüncü tam sayımızı çarptık ve cevabı artı otuz bulduk. İkinci durumda bu sefer artı üç ile eksi beşi birleştirdik. Artı üç ile eksi beşin çarpımı bize eksi on beşi verdi. Bulduğumuz bu cevapla da üçüncü sayımız olan eksi ikiyi çarptığımızda yine cevabı artı otuz bulduk. Yani hangi iki tam sayıyı öncelikli olarak çarparsak çarpalım yine sonucumuz aynı çıkacak. Böylece biz çarpma işleminin birleşme özelliği vardır diyebiliriz. Ve işlemler yaparken bu özellikten faydalanarak çözdüğümüzde soruları daha kolay çözebiliriz. Üçüncü özellik ise etkisiz eleman. Bir tam sayıyı artı bir ile çarparsak sonucu değişmeyecektir. Bu sebeple e, çarpma işleminin etkisiz elemanı artı birdir. Hemen örneklerimize bakalım. Artı beş sayısını artı bir ile çarptığımızda cevabımız artı beş çıktı. Yani sayının yine kendisini bulduk. Negatif bir sayıyla da aynı durum söz konusu. Eksi onu artı bir ile çarptığımızda cevabımız eksi on, yine sayının kendisini bulmuş olduk. Yani çarpma işleminin etkisiz elemanı artı birdir diyebiliriz.
Dördüncü özelliğimiz e, yutan eleman. Bir tam sayıyı sıfır ile çarparsak sonucumuz sıfır olur. Bu sebeple biz sıfır için yutan elemandır diyebiliriz. Örneklerimize baktığımızda sayımızın pozitif ya da negatif olmasının bir önemi yok. Bu hangi e, tam sayıyı sıfır ile çarparsak çarpalım cevabımız yine sıfır çıkacaktır. Gelelim beşinci özelliğimize, dağılma özelliği. E, tam sayılarda çarpma işleminin toplama işlemi üzerine e, dağılma özelliği vardır. Toplama işlemi üzerine dağılma özelliği vardır. Hemen örneğimizi inceleyelim. Artı beş sayısını eksi altı ile eksi yedinin toplam, toplamının üzerine dağıtalım. Bu işlemi yaparken e, toplama işleminin birinci terimi olan eksi altı ile artı beşi öncelikli olarak çarpıyoruz. Daha sonra toplama işleminin ikinci terimi olan eksi yedi ile çarpıyoruz. Bulduğumuz bu sonuçları topluyoruz. Artı beş ile eksi altının çarpımı eksi altı, artı beş ile eksi yedinin çarpımı ise eksi otuz beş olmuş oldu. Böylece cevabımız eksi on beş, şey eksi altmış beş çıkmış oldu. Dağılma özelliği de bu şekildedir. Bir de çarpma ve bölme işleminde sıfırın, birin ve eksi birin etkisinden bahsedelim. Madde madde inceleyelim. Bir tam sayının artı bir ile çarpımı veya bölümü o sayının kendisine eşittir. Baktığımızda eksi dokuzu artı bir ile çarptığımızda yine sayının kendisine ulaşmış oluyoruz. Eksi dokuzu artı bire de böldüğümüzde yine eksi dokuzu yani sayının kendisini bulmuş oluyoruz. Bir tam sayının sıfır hariç eksi bir ile çarpımı veya bölümü o sayının ters işaretlisine eşittir. Hemen örneklerimize bakalım. Artı altıyı eksi bir ile çarptığımızda cevap artı altının ters işaretlisi olan eksi altı oldu. Artı sekizi eksi bire böldüğümüzde ise artı sekizin ters işaretlisi olan eksi sekize ulaşmış olduk. Bir diğer maddemiz ise bir tam sayının sıfır ile çarpımı sıfırdır. Yani hangi tam sayıyı sıfırla çarparsak çarpalım, az önce de söylemiştik, sonuç yine sıfır çıkacaktır.
Diğer bir maddemiz ise sıfırın sıfırdan farklı bir tam sayıya bölümü sıfırdır. Yani sıfırı hangi tam sayıya bölersek bölelim. Tabii ki burada şu ayrıntı çok önemli. Sıfırdan farklı diyor. Yani kendisi dışındaki bütün tam sayılara bölümü sıfırı verecektir. Ee, sıfırdan farklı diğer son maddemiz ise sıfırdan farklı bir tam sayının sıfıra bölümü ise tanımsızdır. Yani bir sayıyı sıfıra böldüğümüzde sonuç bizim için tanımsız olacaktır. Artı yediyi sıfıra böldüğümüzde, bu arada ufak bir hatırlatma, kesir çizgisinin bir görevinin bölme işlemi olduğunu daha önceki senelerimizde öğrenmiştik. Ee, ve bölme işlemini kesir çizgisiyle de gösterebiliriz veya bu şekilde de gösterebiliriz hatırlarsanız. Ee, böylece artı yedinin sıfıra bölümü tanımsızdır diyebiliriz. Veya negatif bir tam sayı içinde durum aynı. Eksi beşin sıfıra bölümü bize yine tanımsız olarak karşımıza çıkacaktır. Bir iki örnekle özellikleri pekiştirirsek birinci örneğimize bakalım. Eksi yediyi bir tam sayıyla çarpmışız ve yine eksi yedi bulmuşuz. Bu hangi durum için geçerlidir? Yani bir tam sayıyı kimle çarparsak yine kendisini elde ederiz. Cevabımız artı birdir. İkinci sorumuza bakarsak eksi on çarpı eksi on beş, daha sonra eksi on beş ile bir tam sayı çarpılmış. Burada dikkatimizi çeken bu sorudaki hangi özelliğin e, kullanıldığı olması gerekiyor. Baktığımızda burada değişme özelliğinin kullanıldığını görebiliriz. Çünkü önce e, ilk bölümde e, eşitliğin ilk tarafında eksi on ile başlamışken çarpmaya burada eksi on beş ile başlamışız. O zaman burada değişme özelliği vardır de, diyebiliriz. Bizim ikinci sayımız o halde eksi on olacaktır. Üçüncü sorumuzda ise baktığımızda hangi özellik kullanılmış? İlk gözümüze çarpan ne, ol, ne olacaktır? Hemen bakalım. Ee, artı yedi tam sayısını önce eksi sekiz ile çarpmış. Daha sonra burada bir sayıyla da artı dokuz çarpılmış ve toplanmış. Bu hangi e, özellik için geçerli bir durum? Dağılma özelliği için geçerli. Burada artı yediyi e, toplama işlemi üzerine dağıtmış. Önce eksi sekiz ile çarpmış, daha sonra artı dokuz ile. O zaman şu şuradaki çarpma işleminde eksik olan sayımız kim olmuş oluyor?
Artı yedi olmuş oluyor. Dördüncü sorumuza bakalım. Eksi on altıyı bir tam sayıyla çarpmışız. Cevabımız artı on altı çıkmış. Sayı aynı, işaret farklı. Bu hangi durum için geçerlidir? Bir tam sayının eksi bir ile çarpıldığında geçerlidir. O, o zaman buradaki verilmeyen sayımız eksi birdir. Son sorumuzda ise eksi onla bir sayı çarpılmış ve cevabımız sıfır çıkmış. O zaman eksi onu kimle çarparsak sonucumuz sıfır olur. Tabii ki sıfırla çarptığımızda hangi tam sayı olursa olsun sıfırla çarpıldığında bize sıfır e, sayısını verecektir. İşte e, çarpma işleminin özellikleri bu şekilde.